sekizinci adımda e, bir uzantımız var. Var log syslog dosyasına eklenmiş son on satıra bakın demiş. Bunun için tail komutunu kullanabiliyorum. Burada tail'de tire n dedikten sonra son kaç tanesini listelemek istiyorsak, on beş tane ise on tane ise bu şekilde yazabileceğimiz gibi sadece tail yazdığımızda da default olarak on tanesini, zaten son on tanesini listelemiş oluyor. Ama böyle de yazabiliriz. Ee, uzantımızı yazıyorum. Var log syslog şeklinde. Bunları da yine bir T X T dosyasına yazdıracağız. İsmi, ha yok, T X T'ye yazdırmıyoruz. Sadece listeleyeceğiz bunları. Tamam, bakalım. Evet, bu şekilde son on tanesi. Hepsi de üç Mayıs'ta. Bu şekilde listeleme yapabiliyoruz.